Bugün Roblox'tan, bugün bir tane daha video paylaşmıştım. Bugün Roblox'tan başka bir oyun oynayacağız. Girelim. Diğer oyunların da oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eşleştirme avatar. Böyle bir sürü gülüyor challenge. Abi ben içinden en beğendiğim şu. Girelim buna. Çünkü bütün kıyafetler Roblox, Robux'lu. <laughs> Üste basınca zaten kıyafetleri alıyorsun. Parası da yazıyor. Arkadaşlar buluruz inşallah. Lütfen. Yok. Arkadaş yok. Şimdi bir karakteri bir değiştirdim ben. Ten rengini bulamıyorum dedim. Videomda buldum. Çok tatlıyım ya.
Bu beni arayan arayana.
Ne?
Dedem de aramış.
Tamam. Arkadaşlar ben bunu seçmiştim. Ama artık bunu seçmiyorum. Daha güzelleri de var. Burası erkek. Erkek de olurum belki. Çok tatlı. Bunu alsam mı? Bunu alayım. Değiştiririm. Bu kaç Robux? beş bin altı yüz altı Robux. Giyeyim. Giydim. Bakın göstereyim. Çok güzelim. Yes be. Koşuşum da mük. Ben şunu alacağım. Ayaksız olmasa da alacağım. altı yüz iki Robux.
Zehra ne diyorsun Zehra?
Ne?
Ne diyorsun? Vız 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 kendi kendine şey karıştırdı. Senin o diline.
<laughs> İşte çok güzel. Bu da çok tatlı. <clears throat> Ben siyah şeyler istiyorum ama bu kötü. Giyerim ama kötü. Bu da çok tatlı. Ha, erkek. <gasps> Hmm, istiyorum ama giymeyeceğim.
Bir tane kulak çöpü versen anne.
Tamam anne. Çok tatlı. Giysem mi? Yok. Tatlı de dediklerime bakmayın, giymek istemiyorum. Ama çok güzel diyorum. Çünkü, çünkü üstümdeki onlardan daha güzel.
Nerede bir tane şeker yapayım ağzıma be.
Yok.
Tabakta yok mu? Bak hele.
Baktım. Bugün baktım. Bir, dak- bir dakika önce falan. Ya çok güzel. <gasps> Aldım. Aldım seni aldım. Aldım. altı yüz on beş Robux.
Her bu ne yedi nedir bir gelsen çok çabuk.
Okey. Giydim.
Çabuk çabuk.
Tamam.
Şu çubuğun üstündeki.
Hı?
Ördek ayağı. Ay ördek ayağı.
Ayak mı bu?
Evet. Geldim. Hmm, ben bunu giydim. Kıpırdasana. Kıpırdamıyor. Aa, kıpırda. Heh, kıpırdadı. Kıpırdadı. Sesini fullleyelim. Ses fullü. Ses fullü. <gasps> Çok tatlı. Çok güzel. Oo. Ben bunu alayım be. Mükemmel çünkü. Oğlum iki ağzı var. <laughs> Oo, gel öpeyim. Bu çok güzel. İşte aradığım kıyafet. Çok güzel. Bu ne? Trend kıyafet. Hmm. Oo. <laughs> Soy soy bu şey. Ah. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Giyeyim mi seni? Giyeyim mi? Hangisi daha güzel? Yok ya. Bu ne ya? <laughs> Çok güzel. Giyeceğim. Kaç Robux? iki yüz altmış dokuz Robux. Giy. Giy giy giy. Tamam. Gidek. Üstümde nasıl durdu? Şu da çok güzel bu arada. Tamam, bayıldım. <clears throat> Diyerek, diyerek giyiyorum bu arada. Bu dört yüz altmış iki Robux. Hmm, çok güzel. İstiyorum. <gasps> Çok güzelsiniz.
Kapıyı versene şunu.
Tamam anne. Hmm. <laughs> Ben bunu aldım. Al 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 al. Kıyafeti izle, kıyafeti izlesene. Heh. altı yüz on iki Robux. Tamam, mük.
Gidelim hadi.
Ya. Hop. Ay. Soy soy.
Baksanıza tipime. Tatlıyım. Oğlum. Hani kapatayım mı? Bu... Neyse ben odama gidiyorum. Ha? Ben mutfaktayım. Ses çıktığı için YouTube çekemiyorum. Koşuşuna bak. Oo, aldım seni. üç yüz yetmiş dört Robux. Nasıl be? Çıkartmak iste... Koşu. <laughs> Öpeyim mi? Hocam bu ne? Oo, çok güzeller. Seni al alacağım. Yok. Boş ver. Bu ne? Aa, gel buraya. Oo, çok tatlı. Sen de mükemmelsin. Mükemmel. Seni aldım. Kız çok güzel bu arada. Kız çok güzel olmuş. Tamam, bunu alacağım. Ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Alsana lan bunu. Soy soy boşaya soy soy. Kaç Robux? on üç bin Robux. Rüyamda alırım. Ben şu yüzü çıkartırım. Saçma yani. Aşırı saçma. Hihihi. Hocam Gusa mı? Bu birazcık güzel bu arada. Ama şu çok tatlı. <gasps> Bana bir şeyler alıyor. beş yüz kırk Robux. Bu kadar az mı? Aa, çok tatlı. Ben bugün işte bu ne lan? Slender kıyafet istiyorum. Bak işte benim bir günlerde oynadığım ee, şey de buydu. yedi yüz otuz dokuz Robux, evet. Bunu da almıştım. O da çok güzel. Bu biraz kötü. Bu da güzel. Bu da çok tatlı. Mükemmel. O mük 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 mük. Soy soy. <gasps> Robux'a bakın. Okuyamıyorum resmen. Aa. Trend kıyafet. Bu mu? Bakalım biraz.
Arkadaş davet edek. Edek. <clears throat>
Getir bakayım kimdir? Yesus.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Babam geldiği için çekemiyorum. Bay bay.